Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede buyurdu ki: Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumme ileyne turcaun. Her nefis canlı ölümü tatacaktır ve sonra bize döndürüleceksiniz. Yine biliyorsunuz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kişi öldüğünde üç şey kabrinin başına gelir. Biri malı, biri evlatı, diğeri ise amelleri olduğunu söylüyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bununla beraber malı ve evlatları geri döner. Onunla mezara yani girecek olan şey yalnızca amelidir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Tadını bozacak, ağzımızın tadını bozacak ölüm bize yeter. Gerçekten ciddi bir ibret, ibret almak isteyen buralara gelmesi gerekiyor, buralara görmesi gerekiyor, buralara bakması lazım. Öyle bir yer ki gerçekten dün planları olup, dün projeler yapan, dün belki hedefleri olan insanlarla dolu ama konuşulmuyor, ama söyleyemiyorlar, ama ibret veriyorlar yani. Bakıldığında onlardan hiç konuşmadıkları halde ciddi nasihatler alınabilir. Onlar konuşmadığı halde çok ibretlik görüntüler bize sergileyebilirler. Onlar konuşmadığı halde bize çok şey anlatabilirler. Yeter ki biz anlayabilelim değerli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle ölümün hakikatini anlayan ve ölüp de Rabbine hak üzere kavuşan, hak için mücadele eden, Allah'ın rızasını gözeten, onun için mücadele eden kullarından kılsın. Allahümme amin. Rabbim hepimize hayırlı ölümler nasip etsin, razı olacağı ölümler nasip etsin. Allahümme amin. Ecmaîn.